Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta bir de texture pack kullanıyorum arkadaşlar. Texture pack'im çok güzel değil mi? Aşağıdaki yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdi odun toplamakla başlayalım arkadaşlar biz.
Duymadım.
Arkadaşlar texture pack'im güzelse yorumlara yazın. Size de nereden yüklediğimi söyleyebilirim. Sadece Block Launcher'da çalışıyor arkadaşlar. 14.3, 14.2, 14.1, 14.0'da çalışıyor. Hemen şurada taş ve kömür varken şunlarla birazcık yapalım. 24, 28. Bir stick.
Daha demedim mi sürahi götür su doldur. Gel diyorum hala diyor, tamam ya tamam ya. Ya bundan sonra sen lafı anla anla.
Arkadaşlar şimdi bir balta, ay bir kazma,
Bak ne diyor. Bir kendine
bir balta, kılıç.
diyorum ki Atakan gel sürahı götür tamam.
Bir saniye arkadaşlar.
Çünkü ders yapıldı mı? Tövbe yok. Ders niye yapılmıyor?
Şöyle kapımızı kapatalım. <clears throat> Arkadaşlar. Şu an bayağı iş toplayacağım. Video dışı da odun falan toplayabilirim. Arkadaşlar şeyden almayacağım. Bir öğren bilmeniz için de şu ormanı toplayacağım. Yani şu küçük yeri toplayacağım. Ve kırıldığında göstereceğim. Eğer derseniz Game Mode'dan aldın, Game Mode'da da şey yaptın. Öyle inanmak isteyenler öyle inansın arkadaşlar. Şöyle şunu da alalım. Onları. Ev temizliyor. Ev temizliyor. Şey, anne, bir tane abla orada. Demin onlardaydım. Arkadaşımla Minecraft oynuyorduk.
Yani şunlar da düştü. Lazım olacak arkadaşlar. Madene girerken hemen yapalım. Şunu yapalım. Çubuk. Kılıçtan. Şu oltadan. Hemen arkadaşlar şeyde şunu iki tane de torç yapalım. Arkadaşlar artık texture pack'te oynayacağım. Size şey severseniz texture pack'e devam edeceğim. Zaten yorumlara yazmanızı istiyorum. Merak ediyorum yani texture pack'i beğendiniz mi? Beğendiyseniz hemen size söyleyeceğim nereden yükleyin. Gidip oradan 17 years pack'i yüklerseniz olur, çalışır. Hatta bir gün onun videosunu çekeyim ben. Bu videodan sonra bir tane ondan video, öyle video çekeyim. Ne arkadaşlar? Şuradan gidelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle sudan şey yapma seviyesi de güzel. Ama arkadaşlar bazen bug oluyor blokların üstünde. Böyle beyaz şey oluyor. Beyaz beyaz. Bir de swordlar minnacık. Selam. Bunlar böyle gözüküyor ya. Güzel. Bunlar arkadaşlar envanterde böyle ama elde de bazıları envanterde farklı, elde farklı.
Ben demedim mi var? Ben demedim mi çıktı var? Ben sabah çıktı var demedim mi?
Demir arayalım arkadaşlar böyle biraz. Ya da odun toplayalım biz. Hemen şuradan X'imizi alalım. Arkadaşlar XP seviyesi alıyorsunuz. Güzel. Arkadaşlar video kalitesi düşük hala. Ama yeni telefon alacağım ben. Arkadaşlar bu şöyle bir şey diyeyim. Ekim'de telefonumu alacağım şu an. Mayıs. Yani Mayıs bitmek üzere arkadaşlar. 10 20 şu an bakayım mı? Yok, şimdi bakmama gerek yok. Arkadaşlar yani 5 ay falan var. Sayalım. Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. 5 ay var. Niye arkadaşlar Haziran'dan başladım? Çünkü arkadaşlar şeyi saymama gerek yoktu. Mayıs bitmek üzere değil mi? Evet. Bir de arkadaşlar zorluk acayip şeyde. Bunu biraz kısalım. Sizin için şöyle oynayacağım. Ve böyle gözüküyor ya.
Şunları da toplayalım. Belki şeker falan tarla yaptıktan sonra açlık şey için şurada keselim. Arkadaşlar zorda oynadığım için yani hardcore olarak gelecek. Hardcore olarak gelecek. Zor. Şunu bir öldüreyim. Bir atalım arkadaşlar. Şöyle tamamen dolsun bir şu açlık. Buna da şey kolay zor normal ayarlarım. Şunu öldüreyim arkadaşlar. Yemek lazım olacak. <clears throat> Hemen şuradan normal alalım. Devam edelim odun toplamaya. Hemen şurada şu tavuğu öldüreyim. Arkadaşlar tavuk ben sevdim. Arkadaşlar yani anlattığım gibi eğer tekstür pack'imi sevdiyseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Devamı da gelsin istiyorsanız yani. Şu kömürleri topluyorum şimdi. Çünkü lazım oluyor. Şunu toplayayım niyeyse. 2, 3, 4, 30 tane. Arkadaşlar başka koyun yok mu ya? Ben hemen burada şey akşam olmuyor zaten.
Ödevini yap. Bırak şunu. Tamam hala tamam ya. Deli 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 dedi. Yemin olsun bunu yeter misin sen ya?
Arkadaşlar zombileri falan da görün şu an.
Böyle ya.
Şunu da öldüreyim. Burada lavcık var. Lavcık. Sınırsız lav. Şurayı kapatalım. Bunları da öldürelim arkadaşlar. Bu siyah arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Renk verimi kötü olmuş sadece. Anam velet zombi. Lan velet.
Canımı da götürdü velet. Şurada da koyun var, onu da öldüreyim. Yünden güzel bir dekorasyon yapabilirim arkadaşlar. Hani ölmezse arkadaşlar inşallah. Şey yapacağız. Böyle bu gelişim falan. Üçüncü sezon şu an arkadaşlar Minecraft çekimimin. Hunger başladı. Neyse biz taşlar 8 tane. Öyle. Arkadaşlar bir de şunları çevirirsek. Oha. Arkadaşlar şu an büyük bir ev yapacağım diye bir şey yok. Çünkü şu an odun toplayamadım. Ama şeyde bayağı toplayacağım. Şöyle şu kaç kat yapacağım. Niye şöyle yaptığımı soran arkadaşlar varsa arkadaşlar. Çok güzel bir cümle kurdum. Niye böyle yaptığımı soran arkadaşlar varsa arkadaşlar. <laughs> Zombinin gelmemesi için yani böyle bir taktik öğrenmiştim. Ama çatı kapanmayacak. Onunu satayım. 3 tane ayırmam lazım. 3 tane benim. O 3 taneyi veremem. Ya sen bana mı şekil yapıyorsun? Gel gel gel. Gel. Arkadaşların da var da. Bak öleceğim senin yüzünden. Ölürsem geberirim. Kötü olur. Şöyle hızlı olmam lazım. İçeri gir, içeri gir. Kapıda yapamadım neyse. Bir saniye ya, 2 tane daha var. 2 tane. Bu çok güzel gözüküyor. 2 tane. Tamam. Şimdi şuraya crafting'i koy da. Crafting nerede? Neyse. Arkadaşlar bir tane denemiştim. Bede yatılmıyor. Aa yattım. Sabahtan beri survival oynuyorum arkadaşlar. Bunun survival'ını ama bede hiç yatamıyordum. Şimdi benim bayağı odun toplamam lazım. Bir de yemeklerimi pişirmek için şöyle crafting table'a gir. Şundan fırın yap. Fırına gir. <clears throat> Evet. Bir saniye. Birkaç tane şuraya iki tane koysan yeter zaten. Açtığım gitsin. Maksat o. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle de güzel bir şey var. Fırında yani. Arkadaşlar aslında benim sevmiyorum ben şöyle mini kılıçları. Ben kılıçlarım büyük, büyük olmasını istiyorum. Şu iskelet şimdi beni vurur. Ben hiç iskelet abiyle karışmayayım. Ve koşmayayım arkadaşlar, açlığım gitmesin ama hızlıca şöyle giderse kötü olur. Arkadaşlar yanıma Atakan da gelebilir. Atakan gelirse arkadaşlar iyi olur. Çünkü birlikte survival oynuyoruz. Arkadaşlar Atakan'a şimdi şey göndereceğim.
Arkadaşlar şimdi ille de aşık.
Tamam arkadaşlar. Evet, devam ediyormuş videomuz. Evet şimdi arkadaşlar odun toplamaya gidecekler kızıyla. Hemen odun toplamayı için nereye gidelim? Neresi orası? Şurası. Şunları toplayalım. Bizim ev şurada. Hemen gidelim. 14 4 tane daha toplasak arkadaşlar şey yapacağız. Ne oldu? Şey yapacağız. Lütfen konuyu saptırmayın. 3. Evet. Sıkı. Yok yani istiyorsanız videoyu beğenmeyin arkadaşlar. Evet ben konuşmadım şu an. Yok istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar bu serinin daha fazlasını lütfen like tuşuna abone ve eğer seviyorsanız arkadaşlar yazın. <clears throat> Bir tek çıkartacağız buradan da. 1, 8, 12, 16, 20, 4, 24.
24, 28, 32, 36, 40, 44, 48, 52, 56, 60, 64. Şunu iki tane yapalım yeter. Arkadaşlar chest de süper gözüküyor. Bakın şuna bakın. Masumaya bakın ya. Bir de mesajlar kapalı mı? Yok. Mesajlar açık şu an. Tamam bu şey. Evet, şöyle şunları da kıralım. Yani arkadaşlar yani hakikatli olun yani. Bu şey güzel mi? Güzelse video beğenin. Çünkü ben şu an çok merak ettim sizin tepkilerinizi. Videonun şöyle abi şun arkadaşlar bana istiyorsanız abi, istiyorsanız da Hasan diyebilirsiniz. Çünkü ben sizden büyük sayılmam. Doğru gidiyorum. Yaşım 10 1. Evet, gelmedi. Şöyle şunu da koyalım. Öyle bir şey yaptım ama niye yaptığımı bilmiyorum. Şunu kıralım. Şunu şöyle koyalım. Evin içine de şöyle torç koyarsam de şuraya şöyle de koyalım. Onu öbür yeri kırayım bir. Arkadaşlar PC videoları gelmesini istiyorsunuz inşallah. Tabi istiyorsunuzdur biliyorum. Ama arkadaşlar PC'den video gelemiyor çünkü PC'de kulaklığım var. Yani kırıldı, kulaklığım var benim. Kırıldı. Şunları bir koyalım. Şimdi koyalım hepsini.
4. Şunu tam çubuğumuz yok, ben çubuk var zannetmiştim. Şimdi başka bir şey böyle bir devamı edelim. Arkadaşlar yani demir arayacağım. Şu skeletonu öldüreceğim ama önce arkadaşlar şu speed kontrolden çıkmam lazım. Ben böyle oynuyorum. Korkak. Beni de dövemiyor. Şöyle şunları da bomba yapacağım. Kemikte ne yapmam gerekir ki? Arkadaşlar size güneşi göstermemiştim. Evet, güneş de böyle. Görmeyen arkadaşlar için bazı arkadaşlar dikkatlice tekstür pek incelerken görmüştür. Arkadaşlar chest elinizde ve burada hemen şeyle gözüküyor. Şuradan arkadaşlar zaten bu. <laughs> Lütfen terbiyesizlik yapmayın. Onlar da wool, bunlar da. Bir de wool yapmanın ne anlamı var şimdi? Şunları da koyalım arkadaşlar. Bomyalardan şeyleri büyüteceğiz. Bunlardan şeyi çıkartabiliyor muyuz? Denememiştim. Evet. Yaşasın. Birinden 4 tanesi çıkıyor. Birinden şeyinden büyülerim. Şu eşya gelir. Bak olunca öyle yapın arkadaşlar. 24. Evet arkadaşlar devam edelim. Babamı aradım. Bir şey söyleyecektim çünkü. Malum. Kulaklık almaya gitti. Şaka yaptım. Hangi renk istiyorsun dedi işte. Tabii şaka bir yana. Bitti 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 yok. Şimdi ne yapsak? Dışarıda hayvan şey mi kessek yoksa öbür türlüsünü, yoksa uyudum zaten ben. Evet, yoktu dememe. Şimdi bak şimdi sen korkaksın. Oha!
Yanlış da çok güzel masum ol. Ya bak şimdi sana gıcık oluyorum ha. İskelet de şu şekilde arkadaşlar. Yani görmeyin arkadaşlarımız için. Sen de öldüreceğiz. Latek yedin. Tabi ağacın altına saklandın. Değil mi peki? Biraz da bu ağaçtan keseceğim. En son baktığımda güneş arkamdaydı. Bayağı kasacağım yani. Arkadaşlar video dışı zaten kaç dakika oldu? 23 dakika. Bir yarım saat 45 dakika falan olsun. Yarım saat 45 dakika ne? 45 dakika falan olsun. Yemek vardı değil mi bende? Ne yedim değil mi ben? Bazen şu rotter flashları yediğimiz zaman çürük etleri hiçbir şey olmuyor. Ne olacak Temmuz olsun sadece. Hadi dol. Doluyor arkadaşlar. Yani ben de olsun diye yedim rotter flash. Hemen doluyor. Bir yere düştüğünde dolmuyor tabi. Koşmuyorum arkadaşlar. Çünkü şurada başlık bitse. Şu arkadaşlar birazcık burayı da büyüteyim. Böyle bu evin de arkasından büyüteyim işte. Bir tane mi düştü? Düşe düşe bir tane mi düştü? <laughs> Şurada bir şey var. Hani şey demin de vardı orada, ben kapattım. Arkadaşlar burada büyük bayağı taş toplayacağım. Ve taştan ev yapacağım. Şimdi bayağı taş toplayabilirim buradan. Buradan veya başka yerden taş toplayacağım bayağı. Şu elimdeki taş kazma kırılana kadar taş bulacağım. Kıracağım, toplayacağım falan. Ondan sonra da arkadaşlar taştan bir ev yapacağım. Çünkü tahtadan sıkıldım artık. Hep tahtadan ev yaptım. Bu ana kadar. Vay babaannem.
Bak abi şuna gıcık oluyorum ya. Gıcık olayım mı? Şöyle bir toplayalım şunları. Şunlar aşağı düşmesin de. Ne oluyor lan kapan kapan. Arkadaşlar geri. Son nereye gidebilirim ben? Son. Eve yakın bir yerde gitmeyeyim ki. Şöyle hemen topla topla eşyaları git. İlk üzerinde set yoktu var ya. Şu an kırılmıştı. Bu ne burada? Şu 5 XP'yi de alamadık ya. XP düşüşü. Haho haho. Burak oyunda haho. Haho haho. Burak oyunda hako'yu çok seviyorlar. <laughs> Siktir lan. Evet çıktı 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 gitti gitti gitti. Kalbime karıyırsın. Hani burada da varmış. Şöyle hemen buradan kır bir. Tamam arkada. Şöyle arkalara bakalım. Arkalar doluymuş. Neyse biz taşlarımızı toplayalım da düşmesin. Ve şuralar birazcık boş. Toplayalım. Ya neyse buradan niye taş toplayacağım? Şu ana kadar kazma boşuna kırdım. Şimdi arkadaşlar birazcık buraya büyük ev yapacağım. Ayrıca bir odun toplayacağım. İkinci bölüm büyük eve geçiş yapacağız. Şimdi bunları bir chest'e atalım.
Evet, şimdi chest'imizi kapatalım. Akşam olana kadar beklesem videoyu kapatmak için gerek yok. Ben kum toplamış mıydım? Yok, önceki Minecraft'ta ama değil. Bunda değil. Tabi kapatalım. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Şimdi videoyu bitireceğim arkadaşlar. Videoyu bitirelim o zaman arkadaşlar. Bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın.